Doğalgaz faturasını düşüren donlar burada. Tabii bu akşama kadar belki kaç kişi kimi izin istiyor, kimi izin istemeden çekiyor. Yurt dışına efendim genel medyaya falan şey yapıyorlar yani. Ondan sonra bazıları da internette görüyor, geliyorlar, soruyorlar. Yani şey oluyor yani hoşlarına gidiyor. Bunlar da faydası oluyor tabii. Ürünlerde de sonra hiç kimse de hayal kırıklığına uğramıyor. Şeyimizden, reklamımızdan dolayı herkes memnun kalıyor yani. Onu benim oğlum Oğuz Bey, o üniversite mezunu kendisi. Oğuz Bey o sloganı şey yaptı. Ürünlerimiz Avustralya, Yeni Zelanda Merinos yünlerinden üretiyoruz. Elimizden geldiği kadar kaliteye önem veriyoruz. Şimdi yani millet yünü tanıdıkça daha fazla rağbet görüyor. Mesela eskiden bilmiyorlardı. Hacca Ümre'ye gidenler şimdi birbirlerine tavsiye ediyorlar. Çünkü orada rahatlığını görüyorlar. Özellikleri yün olmaları yani. Ne kadar lafı uzatsak yani bir tek noktada birleşiyor yün olması. İnsan doğal olarak terler. Terlediği zaman teri alıyor, kısa sürede izale ediyor yani. Teri kaybediyor yani. Çamaşırın dışına verirken kısa sürede hem de kurutuyor kendini. Koku yapmıyor sonra.